Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Manisa'dan, AK Parti'nin Grup Başkan Vekili Manisa'dan ve AK Parti'de MKYK üyesi Manisa'dan, onun haricinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden Grup Başkan Vekili Manisa'dan Özgürözel, Bahadır Yenişehirlioğlu, Mücahit Arınç ve Erkan Akçay. Bunun haricinde belki size marjinal küçük oyu oranı düşük bir parti gelebilir ama Manisa açısından baktığımızda bunu değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Hem dostluğumuz açısından hem tanıdığımız bir insan açısından son dönemlerde yaptığı açıklamalar ben çok beğeniyorum. Yani çok yerinde tespitlerle gündeme gelen İlkay Şimşek, Doğru Yol Partisi'nin Genel İdare Kurulu üyesi olarak Genel Başkan olurlarıyla Teşkilat Başkanı olarak atanmış. Yeni görevinde başarılar dileriz. Hayırlı uğurlu olsun. Daha önce zaman zaman İlkay Şimşek'in açıklamalarına yer vermiştim. Yani ekonomik anlamda yapmış olduğu tespitler tam da yerindeydi. O açıdan yeni görevinde de teşkilat başkanı olarak hayırlı uğurlu olsun. Şimdi geçtiğimiz gün ben hatırlatma anlamında programı takip etmeniz açısından söylemiştim. Sarıkız maden suları ile ilgili enteresan bir tartışma gündeme geldi. Zaten belediye başkanı bununla ilgili de bir açıklama yaptı. Sarıkız maden suları bilindiği üzere Alaşehir'in alameti farikası yani amblemi haline geldi. Oraya çok büyük ekonomik değerler katıyor. Bunun haricinde Kula'nın maden suyu Türkiye'nin belli başlı şehirlerinde, ilçelerinde markalaşmış, onunla beraber özdeşleşmiş, isimleşmiş, isim haline almış, markalaşmış isimler arasında Sarıkız'da, Kula'da, Manisa'dan olduğu için yer vermek anlamında hem hatırlatmak hem de bu durumu açıklamak üzere size bir hatırlatma yapayım dedim. Şimdi Alaşehir maden suları bilindiği üzere Alaşehir'in Sarıkız adıyla o bölgenin de adı Sarıkız olduğundan dolayı Sarıkız maden suları olarak Türkiye piyasasında hatırı sayılır bir yeri var. Ancak son dönemler Alaşehir Bozdağ, Alaşehir Sarıkız, yani daha doğrusu Sarıkız maden suları Alaşehir ve Bozdağ etiketiyle yani altındaki bu yazılarla gündeme geldi ve doğal olarak düğün değil, bayram değil, eniştem niye böyle bir şeyi <laughs> gündeme getirdi açıklayalım. Yasal olarak bunların üzerine çıktıkları bölgeyle ilgili yazılması gerektiği üzerine. Ve hal böyle olunca birisinin magnezyum oranının yüksekliği, yüksekliği derken kalitesi, birinin de kalsiyum karbonat değeri iyi olduğu için ikisi de ayrı kendi halinde birer değer. Belediye Başkanı Ahmet Öküzcüoğlu da ortada hiçbir şey yok, buna durup durduk yerde açıklama getirdi. Neden? Kimsenin aklında şüphe olmasın diye. Ahmet Öküzcüoğlu'nun bir özelliği var.
Bak geçenlerde o fotoğrafı kaçırmadıysam yayınlayayım arkadaşlara, daha doğrusu yani montajda onu diyor. Genellikle belediye başkanları hani yolda parke taşı döşenir, o dönür eğilirler, o parke taşını yerleştiriyormuş gibi yaparlar, poz verirler ya. Geçen bir fotoğrafına denk geldim. Çok güzel. Adam gitmiş orada parke taşı döşemiyor. Niye? Çünkü parke taşının ustası ayrı, çırağı ayrı, kalfası ayrı. Kalkıp da belediye başkanı parke taşını oraya koyarken poz versen olur mu, vermesen olur. Ama Ahmet Öküzcüoğlu bunu yapmadı. Ne yaptı biliyor musunuz? Sarı kola dağıttı. <laughs> Genellikle inşaat sektöründe yani bedene dayalı işlerde çalışanlar sarı kola dedikleri bu içeceği tüketirler. Adam da almış bunu, bardakları almış gitmiş orada çalışan emekçilere teker teker ikram ediyor. Fotoğraf bu. Bak o kadar orijinal, o kadar güzel, o kadar anlam yüklü bir fotoğraf ki. Tekrar söylüyorum. Çoğu belediye başkanı parke taşının döşendiği yollara eğilirler, parke taşını koyarlar, şöyle poz verirler falan filan. Bunu yapmamış. Adamın işi değil. Çok da güzel bir anlam ifade ediyor. Ve sarı kola ikram ederken fotoğrafları vardı. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bak ortada hiçbir şey yokken adam kalkıyor açıklama yapıyor. Diyor ki Sarı Kız Alaşehir'in markası. Bununla ilgili kafanıza bir şey gelmesin. Sarı Kız maden suları çok aşırı derecede rağbet gördüğünden, yazında çok yüksek tüketildiğinden dolayı biz de bununla ilgili Bozdağ'daki işletmeyle de anlaşma yaptık. Sadece bunların meyve aromalısı, yani meyveli falan diyorlar ya, o da değil, onu da söyleyelim. Meyve çilektir, karpuzdur, limondur vesaire, bunlarla ilgili maden sularını aromalı olarak çeşitlendiriyorlar. Bozdağ'dakini de anlaşma olarak yapıyorlar. Yine Sarı Kız gibi Alaşehir'in ekonomisine katkılı olmak amacıyla böyle bir anlaşma yapıyorlar. Akıllıca, stratejik ve ekonomik olarak da çok da güzel bir anlaşma. Az evvel de belirttiğim gibi birinin magnezyum karbonatı, diğerinin de kalsiyumu değerli olduğu için ikisi de ayrı ayrı kıymetli. Bunu da buradan açıklamış olalım. Çok akıllıca bir hamle. Buranın işletmesini de ayrıca tebrik ederim. Sonra gelelim. Cumhuriyet Halk Partisi Kula Belediye Meclis Üyesi Murat Kaynak geçtiğimiz gün ortada fol yok, yumurta yok. Fol biliyorsunuz folluktan geliyor. Yani tavukların çıkıp da yumurta bıraktıkları yer. <laughs> Arada böyle söyleyince anlatayım detayını da. Ya, ukalalık anlamında değil. Yani bilginiz olsun. Fol nedir, folluk nedir falan diye. Şimdi şöyle bir açıklama yapıyor. Manisa'nın Kula ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye meclis üyesi Murat Kaynak, Sosyal medya hesabı üzerinden belediye başkanı Hikmet Dönmez'i sert bir dille hedef alarak parti içi huzursuzluğa neden oldu. Kaynak yaptığı paylaşımda Kula Belediye Başkanı Hikmet Dönmez Kula Belediye Meclis üyelerini hiçe saymıştır. Biz de bundan sonra Hikmet Dönmez'i, yani belediye başkanlığı kendi partilerinden Cumhuriyet Halk Partili Belediye Meclis Üyesi Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı'nı eleştiriyor ve diyor biz de onu hiçe sayıyoruz. Yok hükmünde sayıyoruz. Parti içindeki huzursuzluğa sosyal medya hesabına taşımış. Öte yandan partisinin meclis üyesi tarafından da hedef alınan Kula Belediye Başkanı Hikmet Dönmez'in yaşanan bu gelişmelere nasıl bir açıklamada bulunacağı da merakla bekleniyor. Bu bir Kula'da. Kula zaten Hikmet Dönmez'in o tartışmalı olan olaylarından sonra yerine bakan hanımefendi belediye başkanı vekilliği yaptı. Sonra kendi belediye başkanı gibi görünce Hikmet Dönmez göreve gelince ne oldu? Bir sert karşılaşma oldu. Çarpışma oldu. Ortaya çıkan sonuç atalet momenti nedir biliyor musun? Duran cisimlerin hareket, hareket eden cisimlerin ortaya çıkarmış oldukları enerji. <laughs> Bu da atalet momenti gibi bir şey. Ortaya çıkan enerji sert oldu. Kula Belediye onun haricinde bir de ne oldu? Onu da söyleyelim. Kula Belediyesi'nde CHP'li katip üyelerden istifa. Kula ilçesinde, Manisa'nın Kula ilçesinde belediye meclisinde görev yapan iki asil bir yedek Cumhuriyet Halk Partili katip üye görevlerinden istifa etti. Belediye meclisinin son oturumunda gündeme alınan istifa dilekçeleri oy çokluğuyla kabul edildi. Neler oluyor CHP'li belediyelerde dediğimiz zaman ortaya çıkan sonuç bu. Bu Kula. Şimdi CHP Yunusemre Belediyesi'ne de geleceğiz. Zaten şehzadeler bir sandal gibi çalkalanıyor duruyor. Orada da enteresan, yani belediyecilik başka bir şey kardeşim. Bak başka bir şey. Bu kadar uzun zaman sonra Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri kazanınca Cumhuriyet Halk Partilileri bir deyin dalgalanmaya başladı. Ya kardeşim, Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar veriyorsunuz bunlarla. Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan güveni, ya bir dahaki seçime insanlar oy vermeye sandığa giderken bunlara bakarak gidecekler be kardeşim. Yerel belediyeler kazanmasının bir fırsatı var iken böyle bir durumda otur ağla, kalk ağla. Sonra burada da böyle bir istifa söz konusu oluyor. Yani Kula, Cumhuriyet Halk Partisi karma karışık, belediye karman çorman böyle. Sonra geleceğiz Yunusemre Belediyesi'ne, onu da söyleyeyim, ondan sonra İlksen Özalper'le Nurcan Zeyrek arasındaki siyasi tartışmaları. Tartışma değil de ortaya atılan işte konuşmalara falan filan. Şimdi Yunusemre Belediyesi hani sahibinden satılık. <laughs> Böyle duruma geldi Yunusemre Belediyesi. Yunusemre Belediyesi'ni eleştiriyoruz. Hani belediyeden gelen ses yok. Hiç alakası olmayan insanlardan cevap geliyor. Ya siz kimsiniz ya? Belediyeden söyleyeceklerse ya da partiden söyleyeceklerse partiden desinler ki gazeteci arkadaşım bu böyle böyle değil. Onlar söylemiyor. Başkalarıyla ilgili alakasız alakasız, gereksiz gereksiz insanlar kalkıyor bizle ilgili yorum yapıyor. Ben gazeteciyim, sen kimsin? <laughs> Sen kimsin ya, gazeteci değilsin, bir şey değilsin. Hani öküzün çektiği yük kanının gıcırdamasına sebep olur. İş böyle yani. Neyse gelelim. Yunusemre Belediyesi geçen söylemiştik ya, futbol takımı şampiyon oldu. Tebrikler ama A takımı kapatınca o takım, o çocukların gideceği bir üst yeri yoktu. Bunları söyledik. Yani spor takımı ile ilgili öngörüde bulunamadılar. Sonra bir şampiyonluk olunca elleri ayakları birbirine dolaştılar. Şehri tur attırdılar. İlksen Özalper kupayı kaldırıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı. Yunusemre Belediyesi'nin spor daire Bülent Kaniki'nin kaldırması gereken kupayı kim kaldırıyor? Belediye başkan yardımcıları kaldırıyor. <laughs> Herkes sahiplenmeye çalıştı. Ben de buradayım. Verin kupayı bir de ben kaldırayım. Nusret'in Arjantin kupasını kaldırması gibi olmuştu. Şimdi hal böyle devam ederken Yunusemre Belediyesi yaklaşık bir yıldan beri, yani belediyeyi kazandıktan sonra bir yıldır yüksek derecede personel işe aldılar. Ve ekonomik olarak bunların ödemesi olmuyor. Geçen gün sendika belediyenin önünde iş bırakma eylemi yaptı memur sendikası. Haklarını alamıyorlar. Nelerini alamıyordular onu söyleyeyim ben size. Sosyal bilmem ne, dur onu düzgün ismiyle söyleyelim burada yazıyorsa. Yunusemre Belediyesi'nde görev yapan memurlar aylardır ödenmeyen sosyal denge tazminatını SDG, SDS kısa adıyla nedeniyle, tazminatı nedeniyle işi bıraktılar. Bağımsız Yerel Haksen öncülüğünde belediye önünde yapılan eylemde konuşan Sendika Genel Başkanı Yavuz Topbaş, belediye yönetimini hukuksuzluk ve sendikal ayrımcılık yapmakla suçladı. Aradılar beni, dediler ki Ali Kuyumcu kim? Dedim belediye başkan yardımcısı. <laughs> İster inan ister inanma. Ali Kuyumcu ile ilgili anormal derecede eleştiriler var. Geçen gün sosyal medyada Yalçın Taşdemir'di galiba. 150 bin lira gibi bir parasını alamadığı için aylarca gitmiş gelmiş. Sonra Ali Kuyumcu'nun ismini yazarak anlatmıştı. Sertleştik, tartıştık falan, gidin bildiğiniz gibi yapın. Sonra mahkemeye veriyor. Mahkemede hakkını, hukukunu fazlasıyla alıyor. Ali Kuyumcu herhalde Mehmet Çerçi'nin Mustafa Irmak gibi oldu. <laughs> Benzetme doğru oldu mu bilmiyorum. Bütün kesme Ali Kuyumcu'ya kalıyor. Garibim arada yastık gibi oldu. Adam da helal olsun yani belediye başkanı Semih Balaban arada gitmesin diye bütün işleri bu yapıyor. Bütün kesmeler buna kalıyor. Ali Kuyumcu'yu yıllardır tanıdığımız, bildiğimiz, CHP'de de il başkanı yapıyor. Yani tanıdığımız, bildiğimiz bir insan yani böyle bir işin içine girecek değildi ama nedense bütün kesmeler ona kaldı. Sendikanın SDS'sini alamadığı, yani sosyal degen tazminatını alamadığı işte bununla kaldı. Onlara da para ödenemiyor. İşçilerin parası ödenemiyor. Maaşlar sarkıyor. Belediyede bunlar devamlı bizi arıyorlar. Paramızı alamadık, ne olur dile getirin diye diye biz de bunları dile getiriyoruz. Yani bir yerimizden uydurmuyoruz. Ses bir yerimizden çıkmıyor. Yani eşeğin başına vuruyorlar. Götünden ses geliyor. <laughs> Değil yani. Oradaki konuyu biz dile getiriyoruz. Yani kamu adına adamlar hakkı, hukuku var yani parasını alamıyorlar. 1200 tane işçi varmış. 400'ü çıkmış, yeniden gelmiş, mahkemeyi kazanmışlar. Şu anda 2000 üzerinde işçi varmış Yunus Emre'de. Bunların parası nereden ölecek? Ve doğal olarak bina satıyorlar. Daha önce bir bina yapılmıştı. Çerçi döneminde temel atılmıştı. Tamamlandığında Sosyal Güvenlik Kurumu'yla trampa yapacaklar. Yani al ver. Biz bunu sana verelim. Sen bize borçlarını sil gibi. Sonra başka yerlerde Büyükşehir Belediyesi'ne satılır. En son nereyi satışa çıkardılar? Hatta İlkcan Durmaz bununla ilgili öğretmenden satılık Yunusemre Belediyesi başlığıyla bir açıklama yaptı. AK Parti'nin Yunusemre İlçe Başkanı. Elbette ki Yalçın Arcak buna cevap verdi. Yani cevap vermeden siyaset olmaz. Yalçın Arcak bunu görev bildi. Sosyal medyasından açıklama yaptı. Yani sizin döneminizde belediye böyleydi. Şimdi kalkıp laf etmenize gerek yok. Laf edemezsiniz anlamında söyledi. Doğru mu değil mi? Bunları biz anlatalım. Varın siz masanın üzerine koyun. Ondan sonra siz sağ ben selamet. Öğretmenden satılık Yunusemre Belediyesi başlığıyla. Yani bir kültür merkezi vardı. Mehmet Çerçi döneminde yapıldı. Hatta ismi Ferdi Zeyrek toplantı salonu olarak da değiştirildi biliyor. Millet Çarşısı olarak yapılmıştı. Otoparkları, pazar yeri, her gün bir toplantı yapılacak şekilde toplantı salonları, nikah dairesi geniş, büyük, altında saunalar, hamamlar, kafeteryalar olan hem bir iş merkezi hem toplantı merkezi, Millet Çarşısı olarak yani bir çarşı olarak yapılmıştı. Sonra tabii bu güzel işler yapıyor. Toplantı salonlarını kullanmak, haklarını korumak üzere Büyükşehir Belediye Başkanı Besim Dutlulu ile görüşüyorlar. Bu binayı Büyükşehir'e devredecekler ya da satacaklar. Adına ne koyarsanız koyun. Yani orada devir söz konusu ama onu bedavadan vermeyecek. Biz sana bu binayı verelim.
Yani Millet Çarşısı'nı verelim. Adına da Ferdi Zeyrek toplantı salonu koymuşuz. Al hazır. <laughs> Fırsat bu fırsat. Yani onu da payelendirmiş oldular. Hem buradan hem satarken falan. Yani bu toplantı salonunu verelim ya bu binayı verelim. Siz de bize para verin demiyorlar. Arsa verin. Yani arsa aldıkları zaman o arsanın satışı mı olacak artık nasıl düşünüyorlarsa onu bilemiyorum. Herhalde borçların ödenmesi. Ha şurada şu haklılık tarafları da var. Ya belediye başkanı seçildikten sonra Yunusemre Belediye Başkanı Semih Balaban ya da CHP'li belediyeler iktidar dedi ki borçlarınızı ödeyin. Borçlarınızı ödeyin deyince fener tutulmuş tavşan gibi hepsi kaldı. Şimdi ne yapacaklar? Yıllardır istenmeyen paralar, borçlar CHP'li belediyeler kazanınca ortaya çıktı. Bu paraları ödeyin dediler. Şimdi Yunus Emre'den laf açılmıştan sonra Çerçi döneminde bu borçlar yok muydu? Vardı. E niye istemediniz? CHP'li belediye başkanı Semih Balaban seçilince paraları ödeyin dediniz. Tabii bu sürede onların yanlışları var mı? Vardır. Onlar oturup zaten siyaseten İlkcan Durmaz da onları söylüyor. O bizi ilgilendirmez ama benim söylediğim burada yani hakkı hukuku koruyarak eleştiri yapmak durumundayım. Çerçi döneminde istenmeyen paralar Semih Balaban döneminde istendi. Ha orada o krizi yönetemediler, borçları, personel çıkardılar, fazlasıyla aldılar. 400 tane mahkeme kararıyla çıktı, geri aldı. 1200 tane personel oldu, 2200. Bunlar ayrı, bunları zaten eleştiriyoruz. Diğer yapılan işleri eleştiriyoruz. Ama hakkın hakkını teslim etmek gerekirse adamlar zaten borçlu belediye almıştı. Yani bir borç vardı üstüne. Bunlar da eklenince patinaj çekmeye başladı belediye. Bak kardeşim. Ondan sonra sahibinden, öğretmenden satılık Yunusemre Belediyesi. Ya döner sorarlar yani sanki sütten çıkmış ak kaşık Yunusemre Belediyesi Çerçi döneminde hiçbir borcu yok. Ha yatırımlar var mı? Var, eyvallah, bunları biz buradan anlattık. Ama yani borçsuz belediyede devretmediler. Bak kardeşim dünya kadar borçla aldılar. Ve diyorlar bu kucağında bulduğu borçları tahsil etmek için Sosyal Güvenlik Kurumu çekti kılıcı, ödeyin dedi. Şimdi tırmalıyorlar. Oradan para, buradan para. Ha bu nasıl çözülür? İşte ileriki dönemlerde bakacağız. Daha 3,5 sene var belediyelerin seçimine. Bu durumda Manisa Belediye, Yunusemre Belediyesi ne yapsın? Şehzadeler Belediyesi ne yapsın? Kula Belediyesi ne yapsın? Yani CHP'den kazanan belediyeler. Bak mesela işi götüren adam, yapan adam, düzgün yapan adam sessiz sedasız yapıyor. Soma Belediye Başkanı ben methettiğimde diyorlar tanıdığımız bildiğimiz ama adamın hakkını vermek lazım. Sessiz sedası çıkmıyor. Borç varsa borç. Biz bunlarla beraber devraldık. Bu işi götüreceğiz diyor. İşi yapıyor. Sokağı da temizliyor. İnsanların gönlünü de fethediyor. Anlatabildim mi? Hiçbir sıkıntı, hiçbir dertten bahsetmiyor. Ağlamıyor, sızlamıyor. Ama diğer belediyelere bakıyorsun. Manisa'da bir Niobe vardı, ağlayan kaya. <laughs> Bildiğin ağlayan kaya gibi ağlıyorlar. Sorun nasıl çözülecek? İktidarın üstlerine çullanması, adamlar borç altında, ondan sonra sahibinden satılık belediye. Ortaya çıkan sonuç bu. Yani neresinden tutsan çürük bir kadavra gibi. Adamlar ne yapacaklar? Neyse biz bunu da geçelim. Şimdi geçtiğimiz gün İlksen Özalper, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı bir basın toplantısı düzenledi. Ben gitmedim. 3 aşağı 5 yukarı konuları tahmin ettim de gitmedim. Çünkü konuşacak mevzular son dönemlerde Nurcan Zeyrek adı siyasette geçmeye başladı. CHP'liler rahatsız oldu. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı'na adaylığı konuşuldu. Bu nereden kaynaklandı? Nurcan Zeyrek eşinin ölümünün ardından, vefat etmesinin ardından bir paylaşımda bulunmuştu, bir Türk bayrağı. Öyle olunca ileriye dönük bir düşünce mi var diye partililer işkillendi. Ve doğal olarak herkes Ferdi Zeyrek'in yerine aday olmam ihtimali diye tartışmaya başladılar. Ya 3,5 sene var daha seçimlere. Yerine yeni bir belediye başkanı seçilmiş. Ama burada Besim Dutlulu ne yapması gerekirdi? Bu tartışmaların önünü kesmek adına emanetçiyiz demek yerine ben belediye başkanıyım demesi gerekirdi. 3,5 sene var. Partimi ve Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni seçime kadar yapacağım hizmetler götüreceğim derdi. O ne yaptı? Kapıyı açık bıraktı. Nasıl açık bıraktı? Hala Büyükşehir Belediyesi'nin web sayfasında, resmi web sayfasında, uygulamalarında Ferdi Zeyrek Büyükşehir Belediye Başkanı olarak fotoğrafı duruyor. Artık sensin belediye başkanı. Bir takım radikal önlemler ve yapılacak kararlarla bu işin önü arkası kesilebilirdi. Ve doğal olarak İhsan Özalper de toplantıda böyle bir soru geldi. Yani Nurcan Zeyrek'in durumuyla ilgili. O da yani tam cümlesi cümlesine söylemeyeyim. Yani ben vefat edersem eşim il başkanım olacak. Olur mu olur? Sen de atamayla geldin. <laughs> Atam olursa olur. Ha orada seçim var, o anlamda söylüyorum ama söyledikleri doğru mu? İlksen Özalper'in doğru. Zamanlama yanlış. Be kardeşim, zamanlama yanlış. Bu zamanda bu doğru. Ha bir Ferdi Zeyrek Vakfı kurulacak. Belki onu da anlatırız diye o soruların beklendi. Vakfı anlatırken ileriki dönemlerde Nurcan Zeyrek'le beraber bunları açıklayacağız, bunlara yer vereceğiz dedi ama orada bir de ağzından çıkan haber, yerime başkası mı gelecek? Nurcan Zeyrek sanki belediyede işe yerleşmek, belediye başkan yardımcılığı istiyormuş gibi bir hava bir haber sitesinde yayınlanınca kıyamet orada koptu. Sonra İlksen Özalper apar topar noter aracılığıyla tekzip yayınlattı. Ve doğal olarak belediyede cümlesi işi karıştırdı. Sonra Nurcan Zeyrek şu anda garibim, kadının sesi çıkmıyor. 3 tane evladıyla acısını yaşarken hiçbir zaman böyle bir konuşma ağzından dilinden çıkmadı. Çıkmaz da zaten.
Ha belki ileriki dönemlerde bununla ilgili soru sorulursa ya da düşüncesini söylerse söylemezse bilinmiyor. Ama ya bırakın kadın da acısını yaşasın be abi. Bu tartışmaların içine çekilmesin. Yani İlksen Özalper art niyetli değil, gayet doğru, tartışmaların uzağında tutmak isterken Nurcan Zeyrek'i, yani bu konuların içine girmesin, kadın yıpranmasın diye uğraşırken birden konunun içerisine başka bir şey girdi. Yani sanki Nurcan Zeyrek'i siyasetin dışında tutmaya çalışıyor, belediyenin dışında tutmaya çalışıyor, partinin dışında tutmaya çalışıyor. Sonra dedi zaten yani delegemiz siyaset yapmak isterse kapı açık anlamında mı? Dediğim gibi söylenenler doğru, zamanlama yanlıştı. Bu yanlış nasıl oldu? İki tane kadının karşı karşıya geliyormuş havası yansıdı. Tartışmalar böyle ortaya çıktı. Hangisi doğru, hangisi yanlış? Bunu toplum zaman içerisinde görerek karar verecek, konuşacak. Bu süre içerisinde 3,5 sene var daha seçimlere. Ama Besim Dutlulu'nun da belediye içerisindeki siyasileri, belediye içerisindeki bürokratları, belediyedeki basın merkezini ve bu işle ilgili ötenleri. Ne dedik? Ötenleri, konuşanların ağzını kapatmadıkça, radikal kararlar almadıkça bu devam eder. Ne mi demiştim ben? İlksen Özalper'in hedefi milletvekilliği, Besim Dutlulu belediye başkanı. İkiniz ilmi ve akli siyasetle bunu götürmezseniz işte bu kesmeler üzerinize kalır. Tartışmaların odağında bulursunuz kendinizi. Ondan sonra yayık gibi çalkalanır durursunuz. İyi bir ayran oluncaya kadar, köpürmüş bir ayran oluncaya kadar. Ama onun için zaman var mı? Var ama bugün bu konuşulanlar zihinlere kazındı. Göreceğiz bakalım neler olacak. Başka notlarımız arasında ne var? Bir başka programda görüşelim.